Evet Melikşah.
Peki bir bakalım Nurgül Hanım neyi mesajlamış bize bu videoyla.
Of. Bu sene gördüm ki en çok da ev hanımlarının bayramı kutlu olsun. Kontrolün kadınlarda olduğu, emeğin sömürülmediği nice bir Mayıs'lara bu nadide yapımda <laughs> oynamayı kabul eden Necati Kocabay'a gerçekten bir teşekkür buradan bir borç biliriz.
Kesinlikle Bartu.
Teşekkürler. Yani
En azından oynadığını bize deklare etmesine sevindim açıkçası.
yapımcı ve producer Necati mahalleden arkadaşlar, ailecek <clears throat> şaşkın.
Aynen öyle.
Aslında doğru bir hashtag. <laughs>
Kesinlikle Bartu.
Ee, evet. Ee, bir de yani ben halk da cevabını vermiş mi ya buna acaba? üç bin kişi like etmiş sadece.
Evet.
Bir şekilde de beğenilmemiş bu video diyebiliriz.
Yani Haluk Levent'in kanalına bir kere de abone olanların yarısından az.
<laughs> Evet doğru.
Bir kere de söylendiğini anlamayan bir kitle olduğunu anlıyorum buradan. Daha yüksek sesle bir şeylerin söylenmesi gerek.
Hayır abi ben çıkıysan ay. Çok iyi ya oğlum, muhteşem ya Haluk Levent.
Bartu, <clears throat> bence bu noktada İrem Sak'a bağlanalım ve Nurgül Yeşilçay'ın C V'sini göstersin bize. Çünkü İrem Sak'ta e, Nurgül Yeşilçay'ın C V'si var.
Tamam. Güvenmeli miyim sana şu anda?
Yani İrem Hanım da inşallah bir Sarp Apak paniği yaşıyordur şu dakikalarda öncelikle. İnşallah gösterilebilir bir şeydir. Haydi hoşçakalın. Benden bilgiyi vermesi.
Allah Allah. Hiçbir fikrim olmayan bir şey yapıyorum şu anda. Aa, evet. Waiting for İrem Sak yazıyor. Hadi üstün müsait olması onu giyse.
Ya of!
Evet İrem. Ee, İrem merhaba. Mücbir sebeplerden Bartu Küçükçağlayan ben.
Selam, merhabalar, merhabalar ya.
Ee, nasıl gidiyor? Ee, seni görüntülüyorum. Heyecanlı olduğunu görüntülüyorum. Üstünü bir heyecan, bir üstünü bir anda değiştirdiğinde içine e, bir şeyler giydiğini görüntülüyorum.
Evet. <laughs> Üstümü değiştirmedim ama evet, hanımefendinin C V'si bende. E ancak e, bir telefon numarası görünüyor. Onu kapatacağım şimdi ve göstereceğim. Bir saniye.
Ee, kimse aramaz bence ya.
<laughs> Ben o riski alamam şu an.
Tamam doğru, çok haklısın.
Okey dur. Ee, Allah'ım elim ayağım titredi gene.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Bunu yaparken aynı zamanda bana bir... Ha.
Ha.
Ne?
Ee, kendisinin C V'si bende.
Ne? Nurgül Yeşilçay.
Ben yalan söylemiyorum.
bin dokuz yüz yetmiş altı doğumluyum. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro mezunuyum. Evet biliyorum. İkinci rolünde adıyla Nurgül Yeşilçay'la oynadım.
Evet.
Aa, gerçekten C V'si sende. Ne alaka?
Seni hiç ilgilendirmez.
Peki İrem, e, ah seni atacakken kamerayı yanlışlıkla çevirdim musun? Yani inanılmaz ya. Hadi bakalım. Hangi ünlüyü alacağım bir anda? Denenenen. Duf duf. Aa, elli altı bin kişi olduk lan. Merhaba elli altı bin kişi. elli altı bin kişi olmuşuz.
Bartu hemen oyalamalıyım.
Gitmeyin. Ee, bir gitti iki yüz kişi.
Sarp'ı alacaksın sandım.
Sarp Apak birazdan geliyor ve hepimize şarkı söyleyecek arkadaşlar. İlk kez bizi görenler, e, İrem Sak'ın takipçilerinin hepinizi çok seviyoruz.
Efulim'le kapatacağız bu geceyi Sarp. Efulim'le.
İrem Sak'ı takip ettiğiniz için çok teşekkürler. E, Haluk Levent YouTube kanalı açtı, haberiniz olsun. E,
Kapatıyor musun sen lan programı?
hayır, gide gelenlere kendimizi tanıtıyorum oğlum.
Ha, evet evet pardon. Arkadaşlar merhaba.
Gittiler bile.
Biz internetin son dönemlerde başınıza bela ettiği yepyeni bir ikiliyiz.
Evet.
Bartu, öncelikle e, sen birini yayına aldığında e, bir sürpriz yaptığını düşünüyorsun bu arada. Bunu bir tek sen düşünüyorsun.
Nasıl?
Çünkü üstte adı çıkıyor. Sürpriz yaptığın kişinin adı çıkıyor. Biz bir süre bakıyoruz o kişiye. Mesela ALİCAN Yüce Show Show'u görüyoruz bir süre. Sen sonra diyorsun ki bakın şimdi geliyor Sarp. O biraz üzüyor. Onu benden duy istedim kardeşim.
Gerizekalı, bunu bana daha önce söylesene, ben burada şov, şov yapıyorum zannediyorum.
Daha önce söyledim onu sana söylemedim ben.
Hayır.
Ay çok iyi o zaman şu an öğren.
İnanmıyorum ya. Ben hep Sarp geliyor diye bekleyenlere ALİCAN Yüce Şov Şov Şoku zannediyorum.
Bartu ama biz yine de şaşırıyoruz. Saçma ama.
Evet ya, o kadar da değil.
Aynen öyle. Ay çok tatlı ama <laughs> şu an öğrenmem.
Ben nereden bileyim ki ya? Ben görmüyorum ki.
Evet, bir tek senin bilmediğin bir şey bu bu arada. Çünkü sen yayının tekrarlarını da izlememişsin ya hiç.
Ben
<laughs> Çok iyi. Bunu bilmenin hiçbir yolu yok.
ben bugün mesela Beyazıt Öztürk, ben Beyaz Şov'u yıllarca seyretmedim diye biz beyefendi kendinizin seyretmeyeceği şeyi bize niye yıllarca seyrettirdiniz o zaman diye kızmıştık ya, bence adam haklıymış ki insan kendini seyredemiyor.
Kesinlikle. Zaten Bartu ben kendimizin tekrarını izledim bir gün. Ee, birileri hakkında atıp tuttuk mu diye. Benim üzerimden yazılar geçtiği için ben istesem de kendimi izleyemiyorum.
Bartu ben sadece böyle işte o J M yazıldığında kendimi biraz görebiliyorum. Onun dışında herkes uzun yazıyor.
Bir şey diyeceğim. Şeylerin üstüne böyle biraz basıp kısaltabiliyorsun aslında ama o zaman da yorumları görmüyorsun.
Ay evet, ne münasebet. Bartu.
Evet.
Ee, şöyle bir bakıyorum haberlerimize. Ee,
elli üç bin kişi oldu bak açtı diye bir sevindiler.
sonra
Sonra kapattılar.
önce Nurgül Yeşilçay'ın C V'siyle yürekler vuruldu. Sonra da İrem'in gitmesiyle.
Evet.
Bartu, o zaman madem elli üç bin kişi burada tutmamız gerekiyor, hep birlikte güçlü bir e, el yordamıyla yoklayarak şırdan keşfetme diyelim mi?
<laughs>
Bence bu elli üç bin kişiyi gecenin bir buçuğunda ancak e, bir şırdan nesnesi oyalar.
Ya biz de osurağa güldüler, şey yaptılar filan, buradan devam edeceğiz. Geçen gün Melek Baykal'la hanım Sahrap Soysal ya, inanılmaz.
Sahrap Soysal Bartu. Sahrap asla değil.
Sahrap Soysal, Sahrap Hanım'ın muhteşem şırdan videosunu seyretmiştik.
Harika bir video.
Onun devamı biraz daha varmış. Ben yanlış videoyu açmışım. Bugün de gündemde hiçbir bok yok diye bunu tekrar seyredelim dedik yani. Aynen öyle.
Başlayabiliriz.
Evet. Elimizi alabiliyoruz.
Evet.
Evet, bravo sana. Bravo sana Melek.
Bilirim şırdanı ve sevdim.
Şırdan. Evet, bu da şırdan dolması. İçin doldurmuşlar.
Yani görünce şu şeylerinden.
Bravo. Gördün mü sen?
Yani hayır.
Bir dakika, itiraf geldi.
Ama şimdi görünce o lafın geçmiş. Şöyle elleyince bunu şu şeylerinden şırdan olduğunu anladım.
Evet, bu şırdan. Evet, bu mide. Yani mide.
Biraz da böyle enteresan bir havası verdi yani.
Evet, hayvanın midesi. <laughs> Evet, içini doldurmuşlar.
Şu an beş iki.
Evet.
Son soruya doğru yaklaşıyoruz.
Her şeyi Melek biliyor.
Ya buna mı güldük biz ya bir daha?
Bartu gülünmeyecek gibi mi? Ben o neşeye ve mutluluğa gülüyorum açıkçası. Şırdan.
Bir kere şu o enteresan şekil diye. Neyse tamam ya, ben oraya giremeyeceğim ya.
Çok iyi. Bartu. Buna artık gülemeyiz be, saçmalama. Bartucuğum. Bakın Bartucuğum diyorum.
Ya benim kimi alacağım? Nasıl gözükür? Bu Instagram bunu çözsün ne olur ya.
Ay sen biraz ona üzülmeye mi başladın yoksa?
Çok üzüldüm ya.
Keşke yayından sonra söyleseydin.
Sarp Apak gelecek diye bekleyenler, Eser Yenenler'in muhteşem şiiriyle karşılaşıyor zannediyordum ben.
Bu arada Eser yani e, Allah'ın bir mucizesi sonucu e, gerçekten kendisi çıkınca göründü bende.
E neden benim canım sıktın o kadar?
Ay canım mı sıkıldı senin?
Ben <laughs> neyse hadi tamam devam edelim. Benim, benim, benim canım sıkılmadı ama nasıl hissediyorum biliyor musun şu an bak böyleyim.
Bartu madem komik video dedik.
Arkadaşlar sıkıntıdan kendimi keseceğim şu an. Eskisi gibi cumartesi pazar şehir.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Ya bunu telefon melodisi yapacağız biz herhalde.
Arkadaşlar sıkıntıdan. Ha?
Telefon melodisi falan yapılır bu bak gerçekten.
Mükemmel.
<laughs>
Mükemmel bir down tempo ya. Böyle bir şey olamaz. Yani Serdar Bey'in en slow şarkısı bu kadar down değil.
Arkadaşlar sıkıntıdan kendimi keseceğim şu an.
Arkadaş.
Eskisi gibi cumartesi.
Ya çok iyi.
Ya burada neye üzüleceğimi bilemedim. Sıkıntıdan kendini kesmesine mi? Eskiden cumartesi pazarları değerlendirme şeklini yani birazcık üzücü olmasın. <laughs> Ya neye üzüleceğimi şaşırmış haldeyim.
Of.
Bartu. O zaman madem komik videolar e, bölümümüzdeyiz.
Evet tamam geçelim.
Bir dün de yayınımıza misafir olan bir